Şimdi sana bir izleyicimizin Mustafa Bey'in bir sorusu var. Diyor ki biraz önce hani fizik e, gücünden bahsettik ya genç oyuncuların. E, diyor ki sevgili Burak'a sorar mısınız? Avrupa'da özellikle oyuncunun gelişim sürecinde yediğinden, içtiğinden, diyetinden, planından, programına kadar on iki yaşından başlayıp on beşe on altıya kadar devam eden bir e, planlama yapılır ve o fizik öyle oluşur.
Evet. Evet. Doğru. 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 Doğru.
Türkiye'de ise e, bununla hiç alakası olmayan bir sistem var. Çocuk, e, şimdi sana bu soru sorulmuş, sorayım ben de.
Ne yazık ki o da doğru. Yani o da doğru. Şu, haklı. Ee, çok selamlarımı iletiyorum. Şöyle bir durum var. Ben kendimden örnek vereyim. Çünkü ben oraların altyapısını bilmediğim için kendimizden örnek vereyim. Biz her pazartesi günü tartıya çıkarız. Fransa'da her pazartesi tartıya çıkarsın. Kilon bellidir. Onun yukarısına çıkarsan cezanı ödersin.
Ne cezası?
E, para cezası.
Para. Aa.
Para, para cezası ödersin. Ki o kilonun üstüne e, çıkabilme limitin vardır. O limiti aşarsan da idmana çıkamazsın.
Kaçtır o limit mesela?
Yani işte bir kilo, bir buçuk kilo durumuna göre. Çünkü kışın farklı kiloda oluyorsun, yazın farklı kiloda oluyorsun. Yemene içmene dikkat ederler. Kahvaltı kulüpte, e, antrenmana çıkıyorsun, öğle yemeği kulüpte, akşam yemeğini de akşam yemeğini de bekar oyunculara e, bir e, box'ta veriyorlar akşam yemeğini. E, evli oyunculara da soruyorlar akşam yemeğini ister misin diye. Yani böyle bir düzen var. Ben kendisine katılıyorum. Ama her şeyin, beslenme bu işin yüzde yetmişi ama çalışma olarak da her, her iki oyuncuya bir hoca düşüyor hemen hemen. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Altyapılarını bilmiyorum ama altyapıda da diyetisyenleri olduğunu, altyapıda da fitness, fitness hocaları olduğunu, saha antrenörleri olduğunu çok iyi biliyorum. Ee, burada da böyle düzenler getirmek gerekiyor. Ee, ama tabii onun, onun için de e, çok e, ciddi bütçeler lazım, çok ciddi yatırımlar lazım, bunlara sabır lazım. Bizde bu sabır var mı? Onu zannetmiyorum.
Hmm. Arda'yı nasıl buluyorsun, Güler'i?
Abi nazar değmesin. Ben çok konuşmak istemiyorum.
Ben de çok seviyorum.
Ee, nazar değmesin. Ama işte geçen gördüm Paris Saint-Germain Arda'yı istiyor diye. Paris Saint-Germain mutlaka Arda'yı ister ama bu çocuğu böyle haber yapmak, e, şu anda Dortmund istiyor, A milli takıma neden gitmedi? E, çocuğa zarar veriyoruz abi yani. Çocuk, bunu yapmayalım bu çocuğa. Yani yazık günah. Aslan gibi pırıl pırıl Türkiye futbol tarihinin en önemli oyuncularından bir tanesi olacak bir çocuk. E, bir gün Dortmund'a gidiyor, bir gün Paris'e gidiyor. E, neden A milli takıma alınmadı diye televizyonlarda bas bas bağırılıyor. Yani, zan, yani zannetmeyin ki bu çocuğa iyilik yapıyoruz. Biz bu çocuğa bu şekilde davranarak kötülük yapıyoruz.
Az önce konuştuğumun son bölümündeyiz. Daha doğrusu programı bitiriyoruz. Ee, reklama giderken Burak'ın söylediği şeylere gerçekten e, söyledim ama yayına çıkmadı galiba. Yani ben söylerken yayına girdik, daha doğrusu reklama girdik. Özellikle Arda ile ilgili söylediklerin, Arda Güler'le ilgili söylediklerini o kadar anlamlı ve değerli buluyorum ki. Yani zaten maalesef çok az sayıda böyle kıymetli, yetenekli çocuk çıkarıyoruz.
Evet, sağ ol. Evet. Ya onları, evet.
Bunların da e, kariyer yönetiminde herkese, sadece ailelerine, hocalarına değil, Tüm futbol paydaşlarına görev düşüyor.
Hepimize, hepimize görev düşüyor.
O yüzden bu tip haberleri yaparken, bu tip şeyleri yazarken, bu kardeşlerimize bir takım şeyler e, verirken çok dikkatli olmak lazım. O yüzden çok güzel konuştun, şahane söyledin, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Özellikle Arda Güler'le ilgili söylediklerine dair söylediklerinin altına mutlulukla ve gururla imza atıyorum.
Teşekkür ederim abi. Çok övdün beni.
Burak Yılmaz.
<laughs> Çok övdün beni. Ben teşekkür ederim. Buraya beni davet ettiniz.
Ben seni çok severim. Sen bunu çok iyi bilirsin.
Ben de bir tane bir kendime röportaj hakkı vermiştim.
Yaşa.
Sevgili abicim Candaş abiyle olsun istedim. Teşekkür ederim. Beni burada değerli bulup davet ettiğiniz için. Umarım her şey çok net olmuştur. Beni dinlediğiniz için dinleyenlere çok teşekkür ediyorum.
Burak Yılmaz'ı bir gün şampiyon bir takımın Türkiye'de teknik direktörü olarak da görecek miyiz? Hayallerin arasında bir Türk takımını şampiyon yapmak var mı diye sormuşlar. Son sorumlar okuyayım.
Tabii ki de var. Tabii ki de var. Ama önce daha iki sene futbol oynayacağım. Ondan sonra.
Ben çok başarılı olacağına eminim o Avrupa'daki takımda. Şimdi yeni jenerasyonda bu yok. Herkes kafasına göre takılıyor demeye getirmiş. E, şimdi milli takımda Uğur'un yazısıyla bağlaştırarak soracağım.
Yani
Bu abi modeli e, takım için her zaman avantaj mı olur yoksa bazen bu döneme baktığında Ronaldo'nun da söylediği gibi dezavantaj olduğu durumlar oluyor mu?
Candaş abi, ben futbolda abilik modeline inanmıyorum zaten.
Hmm.
Ya şimdi ben abiyim de sahada performans vermiyor muyum? Olur mu öyle şey? Yani sahada bir kere abi kardeş diye bir şey yok. Sahada herkes eşit. on yedi yaşındaki adam da eşit, otuz beş yaşındaki adam da eşit. Ben buna kesinlikle inanmıyorum. Yani sahada ben abi olduğum için mi çağırıyorlar beni sence? Gol attığım için, iyi oynadığım için. Ee, yani yoksa bu, ben böyle bir şeye inanmıyorum. Ama bu Z kuşağı dediğimiz, ben onlar Z kuşağı mı şu anda tam bilmiyorum ama e, ya da yeni jenerasyonda bu abilik vesaire kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle bir ya da iki kişinin böyle bir e, takımı çevirip çeviren, yardımcı olan, destek olan, çocuklar çünkü agresif oldukları zaman onları tutabilen, sakinleştirebilen e, birisinin olması gerektiğini düşünüyorum. Ama ben e, bunu aşabileceklerinin, aşabilecek e, kapasiteye de sahipler. Yani böyle bir, çünkü birisi Leicester'da oynuyor, birisi Inter'de oynuyor, birisi işte Marsilya'da oynuyor. Bunu aşabilecek e, kapasiteye de sahipler. E, ama ben e, abilik olarak değil, saha içi değil, saha dışında böyle bir iki kişinin biraz çekip çevirecek, biraz böyle ağırlığını hissettirebilecek e, birkaç oyuncu olabil, olabilmesi taraftarıyım. Ama saha içinde kesinlikle futbolda abilik diye bir şey yoktur.
Hiç mi yoktur? Yani senin oynadığın dönemlerde falan da ben
Hiç yoktur. Hiç yoktur. Benim oynadığım döneme gidersek bizi dövüyorlardı abi. Yani şöyle, benim ben e, takım bizim Antalya Spor'da antrenman biterdi. Duşa girerlerdi. Ben bütün hepsinin ayakkabılarını toplardım. E, hepsi duşuna girerdi, çıkardı. En son ben girerdim, çıkardım. Yani bizim zamanımıza bakarsan bu ha, bu abilik mi onu bilmiyorum. <laughs> Bu abilik mi onu bilmiyorum ama e, şimdi biz bir tane genç kardeşimiz oynadığı zaman mutluluktan uçuyoruz. Sabahlara kadar e, onunla konuşuyoruz. Heyecanlanmaması gerektiğini konuşuyoruz ama bizim geçmişte oynayabilmemiz şimdiki gençlerden daha zordu. Yani orada şimdi kulakları çınlasın bir fazla abi vardı. Ee, şimdi o ben de santraforum, o da santrafor.
Hmm.
Ha, o oynamayacak, ben oynayacağım. Öyle bir ihtimal yok. Bir kere beni döverdi zaten yani. <laughs> Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdiki ee, jenerasyon başkaydı. Bizim zamanımızda başkaydı. Bundan on sene de başka olacak. Yani hem hocaların hem oyuncuların mutlaka kendilerini yeni çağa hazırlaması, sürekli update olmaları lazım diye düşünüyorum. Ama abiliğe inanmıyorum. Bizim zamanımızda eğer o abilikse abilik vardı. Ama ben bu zamandaki abiliğe inanan futbolculardan değilim.
Artık yetenek galiba abilik.
Abi kesinlikle.
Hep sahadaki performans abilik.
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Yani sahada iyiysen e, kesinlikle en büyük abi sensin.
Ben mesela senin Beşiktaş döneminde sana gösterilen saygının e, çok büyük bir kısmının seni tanıyan tanımayan yerli yabancı oyuncuda senin performansına çok bağlantısı olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki.
Yani Burak Yılmaz maçta maçı çeviriyordu. En çok o koşuyordu.
Evet.
En çok o gol atıyordu. O attırıyordu.
Evet.
E öyle olunca sahada herkes Burak Yılmaz'ın etrafında toplanıyor. Bunun çok yaşla alakası var mı? Varsa da yüzde elli değildir yani.
Hayır. Ben sahadaki performansın, bir sahadaki performans, iki davranışlar, karakter. Ama sahadaki performans çok önemli. E sen şimdi sahada hiçbir şey yapmıyorsun. E çok yani olur mu?
Tabii abi.
Bunlar doğru değil. Zaten bunu birazcık mantıklı düşündüğün zaman herkes her şeyin ne olduğunu biliyor ama eleştirmek, yani herkese saygı duyuyorum. Eleştirenler de öyle söyleyebilir yani.